Stiller. Stiller kısaca biçimlendirme paketleri olarak ifade edilebilir. Bu paket içerisinde metnin yazı tipinden yazı rengine, yazı boyutundan kullanılacak satır aralığına kadar pek çok özellik bir paket haline getirilir. Bir paket oluşturulduğunda belirlenen özellikleri istenilen metin parçalarına uygulamak size kolaylık sağlayacaktır. Seçili metne var olan karakter stilini uygulama. Word 2010 ile birlikte gelen pek çok stil paketi bulunmaktadır. Bu stiller giriş sekmesinde stiller başlığı altında yer almaktadır. Bu listede göze çarpan başlık stilleridir. Başlık stilleri belgenizdeki başlıkların biçimlendirmelerini belirlemek için kullanılır. Bunun yanında ileri kısımda anlatılacak olan içindekiler sayfası hazırlamanın ön şartıdır. Her bir stilin bir ismi vardır. Örneğin normal olarak adlandırılan stil, gövde metni için kullanılan ve içerisinde yazı tipi, rengi, boyutu gibi özellikler içermektedir. Metne stil uygulamak için seçili metin seçildikten sonra ilgili stil grubundan stil üzerine tıklatmak yeterlidir. Bir paragrafın stilini diğer paragrafa uygulama. Belgenizde bir düzenin olması için paragrafınızın tümünün biçimlendirmelerinin ortak olması gerekir. Bu biçimlendirmeyi tek tek yapmak yerine bir stil paketi ile bunu gerçekleştirebilirsiniz. Standart bir paragrafın stil paketi normal olarak adlandırılır. Var olan bu stil özellikleri size uygun değil ise bu stil özelliğini değiştirebilirsiniz. Bunun için giriş sekmesinde bulunan stiller grubunda yer alan normal stilin özelliğini değiştirerek gerçekleştirebilirsiniz. Bu değişim için normal stil üzerinde fare sağ tuşuna tıklanarak açılan pencereden değiştir ifadesi tıklanır. Açılan pencerede biçimlendirme grubu altında gerekli biçimlendirmeler yapılabilir. Yazı tipi, yazı tipi boyutu, kalın, italik, altı çizili ve renk ve diğer biçimlendirmeler gibi. Yapmak istediğiniz daha farklı bir biçimlendirme var ise biçimlendirme penceresinde bu özellikler görünmüyorsa sol alt kısımda bulunan biçim butonundan yararlanarak farklı biçimlendirmeler yapılabilir.
Stilinizin içeriği bitmiş ise tamam butonuna basarak değişiklik uygulanmış olur. Daha önce paragrafınızla ilgili stil ve biçimlendirmeler yapıldığında bu değişiklik, bu stil biçimlendirmelerin tüm paragrafı etkileyecektir. Örneğin biçimlendirme grubu içerisinde sekme öncüleri görünmemekte. Bunu yapabileceğimiz kısım biçim butonundan paragraf. Örneğin her paragrafın ilk satırının belli bir miktar girinti içeriden başlamasını istiyorsanız buradan gerekli ayarlamalar yapabilirsiniz ve tamam butonuna bastığınızda bu tür ayarlamalar bu sekme öncüsü biçimlendirme paketi içerisinde yer alacaktır. Yapmış olduğunuz biçimlendirme paketleri özel liste olarak ön izleme ekranında rahatlıkla görülebilir. Tamam butonuna bastığınız zaman ilgili normal ile biçimlendirilmiş olan tüm paragraflar seçmiş olduğunuz stil özelliklerine göre biçimlendirilmiş olacaktır. Bir metnin stilini kopyalama ve bir başka metne uygulama. Biçim boyacısı. Daha önce hazırladığınız ve biçimlendirdiğiniz bir metin, biçim özelliklerini, yazı tipi, yazı rengi, boyutu gibi başka bir metne uygulamak isteyebilirsiniz. Bunun için bir önceki metine yaptığınız düzenlemeleri tekrar tekrar yapmanıza gerek yok. Kelime işlemciniz Word, biçim boyacısı özelliği ile size zaman kazandıracaktır. Bunun için şu süreçler gereklidir. Biçimi kopyalamak istediğiniz metin seçilir. Belgedeki biçimlendirme sadece bir yere kopyalanacaksa, giriş sekmesinde yer alan pano grubundaki biçim boyacısı düğmesine tıklatılır. Farenizin imleci değişti. Daha sonra biçimlendirmesini değiştireceğiniz metni fare sol tuşuyla seçer ve bırakırsınız. Bu şekilde bir önceki metinde yer alan biçimlendirme paketlerinin biçimlendirme özellikleri kopyalanmış, bir başka yere özellik olarak yapıştırılmış oldu. Eğer biçimlendirmeyi birden fazla yere kopyalayacaksanız, ilgili metin biçimlendirmesi alınacak metin seçilir.
Biçim boyayıcısı simgesi üzerine fare sol tuşuyla ard arda iki kez tıklanır. Farenin imleci değişti. Şu an biçimlendirme paketleri hafızaya alındı. Daha sonra biçimlendirmesini değiştireceğiniz metin seçilip bırakılır. Seçilip bırakılır. Seçilip bırakılır. İstenildiği kadar bir metinsel ifade biçimlendirilir. Bu metinsel ifade biçimlendirmesinden, yani biçim boyacısından kurtulmak için klavyeden ESC butonuna basmanız yeterlidir.